Adı Hindikuş. 2020 yılının 95. tayı. Doğum tarihi 29 Mart 2020. Babası Özgünhan, annesi Orgül. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 163 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır erkek tay olup Taykut, 6. His, Hızlı Ahmet, Gözyaşı Gecesi, Selkut, Akyaka, Özbilden, Bosna Hersek, Turabi ve Sana isimli taylarla babadan, Ertaş isimli tayla anadan kardeştir.